Aişe binti Ebu Bekir radıyallahu anha. altı yüz on beş yılında doğdu. Babası Ebu Bekir Sıddık, annesi ise Ümmü Rumman'dır. Pek çok lakabı vardır. Habibetü Resulullah, Aiş, Hümeyra lakaplarından bazılarıdır. Kendisinin evliliği Resulullah'a rüyasında üç kere gösterilmiş ve bu durum hayatı boyunca Ayşe annemizin övünç vesilesi olmuştur. Genleri, zekası ve çabasıyla Ayşe annemiz ilim konusunda seçilmiş bir kadındı. Ashabın en çok hadis rivayet edenleri arasında dördüncü sırada yer almıştır. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı diğer hanımlarından çok kıskanırdı. Daha önce hiç görmemiş olmasına rağmen en çok Hatice annemizi kıskanmış ama Hatice annemize övgülerin çoğunu yine o bize aktarmıştır. Yani kıskançlığı imanının önüne hiç geçmedi. Resulullah'a en sevdiği sorulduğunda üç kere üst üste Ayşe buyurmuştu. Vefatına yakın zamanda son günlerini Ayşe'siyle geçirmek istemiş, son anlarında cennette onunla olma arzusunun ölümü kolaylaştırdığını söylemişti. Ayşe annemiz altı yüz yetmiş sekiz yılının Ramazan ayında vefat etmiştir. Allah kendisinden razı olsun.